Evet, bir anket paylaşılmış. Kimin anketi? Europa Elects'in anketi mi direkt? Bunlar anketleri paylaşıyordu. Kendi de yapıyor muydu? Cumhurbaşkanlığı seçimi anketi yapmışlar. 1500 katılımcıyla yapmışlar. Erdoğan ve Erdoğan'ın karşısında rakipler şeklinde koyulmuş. Birinci sırada bu anketi daha önce yapmışlardı, şimdi hatırladım. Erdoğan Yavaş anketi yapmışlar 1500 kişiyle. Erdoğan %41, Mansur Yavaş %59. Çok açık, çok bariz, çok net bir zafer. Erdoğan %44, Ekrem İmamoğlu %56. Yine aynı şekilde çok bariz bir zafer. Erdoğan %47, Meral Akşener %53. Mesela burada da bir zaten Kılıçdaroğlu'nu da okuyayım, ondan sonra ikisi hakkında konuşayım. Erdoğan %49, Kemal Kılıçdaroğlu %51 olarak verilmiş. Aslında baktığı zaman şu an muhalefetin adayı olabilecek bu dörtlünün hepsi de Erdoğan'a karşı kazanıyorlar. Ben seçim zamanı yaklaştıkça kararsızların muhalefete kayacağını düşünüyorum. Çünkü iktidarın bir şeyi düzeltebileceğinden hiç umudum yok. Bunu gören kararsızlar da seçim zamanı yaklaştıkça, ki bu seçim yaklaştıkça kararsızların belli partilere kayması görülen bir tepki. Bu farkların da o yüzden hani 1 puan, 2 puan, belki 3 puan, belki 3 puan açılabileceğini düşünüyorum. <coughs> Kime sormuşlar, nerede sormuşlar? Abi anket ne demek kime? Bütün 85 milyonu gezmemişler herifler. 1500 kişiyle bir anket yapmış. Bütün anketler böyle yapıyorlar arkadaşlar. Belli bölgeler var. O bölgelerde yapılan anketlerin Türkiye'deki sonuca en yakın sonuçları vereceği söyleniyor. Genelde o bölgelerden gidip işte farklı görüşteki insanlarla anketler yapılıyor. Bu ortalamalar çıkartılıyor. Yoksa anketlerin hiçbirinde hepimize gelip ayrı ayrı sormuyorlar yani. Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş zaten çok ciddi farklarla alıyorlar. İşte kimi ankette Ekrem İmamoğlu önde çıkıyor, kiminde Mansur Yavaş önde çıkıyor. Değişmeyen bir şey var. İkisi de çok bariz bir şekilde önde alıyorlar seçimlerde. Meral Akşener ve Kemal Kılıçdaroğlu bundan bir sene öncesine kadar falan, belki 2 sene öncesine kadar gerisindelerdi. 1,5 sene öncesine kadar falan. Daha sonra eşit oldular. Daha sonra şu an baktığın zaman öne geçme görülüyor. Çok nadir anketler önde gösteriliyordu. Şu an bu anketlerde gittikçe arttı. Şu an Erdoğan'ın karşısına kimi koyarsan koy önde gözüküyor anketlerde. Meral Akşener'de ara daha açıkken Kemal Kılıçdaroğlu'nda arada işte %2'lik bir fark var. Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olmasını istemeyen insanlar da bu yüzden, bu görüntü yüzünden istemiyorlar. İşte bunun bir risk olduğunu düşünüyorlar. Yahu bu riski neden alalım ki bunlar varken diyorlar.
Ama ben dediğim gibi seçim yaklaşırsa, Kılıçdaroğlu aday olursa bu aranın da açılacağını düşünüyorum açıkçası. Bu benim düşüncem. Ha, ama bu riske gerek var mı? Bence de yok. Bu da parti anketleri. Bakalım hemen güzelim. Mansur çorba dağıtsın yazmış. <laughs> Salak. En net kazanacak kişi Mansur. Kimseyle düşmanlığı yok, antipatisi yok. Anketlerde de hep önde. Bu konuyla ilgili daha önce uzun uzun kim neden olabilir, neden olamaz, niye istemeyebilir konuşmuştuk. Fikirlerimi söylemiştim. Bu da parti anketleri miymiş? Evet. Bu kimin abi? Bu anket kendilerinin mi yoksa bir şirketin mi? Dur bakalım. Kendilerinin muhtemelen. Bizim Türklerden mi yoksa diye. AK Parti %33.1 olarak verilmiş. CHP %28.2 olarak verilmiş. HDP %12.2 olarak. Şimdi ben diğer anketlerle de karşılaştırarak anlatayım sizlere. Çünkü dedim yani biliyoruz, ben hepsini takip ediyorum. Son dönemlerdeki anketlerde AK Parti buralarda. Daha önce 29'larda 28'lere gider mi acaba diye düşünüyorken aslında şu an baktığımızda AK Parti 31'lerde falan tekrardan %1, 1,5'luk bir oy kazancı var. Nereden var bu oy kazancı? Niye var? Hiçbir fikrim yok ama işte bu doların fırlayıp düşmesi sanırım bazılarını ikna etti abi. Ve AK Parti şu an %31, %32'lerde anket ortalamalarında. CHP %28.2. Yine buralarda görüyoruz 26. Yani CHP çok oynak anketlere göre. Çok parti şeyden şeye, anketten ankete çok değişiyor. 30 gösteren de var. Hatta geçen kaç 30'un üstünde de göstermiş bir tanesi falan ama ben onları pek gerçekçi bulmuyorum açıkçası. Şu an ortalaması bana da %28, 28, %28 gibi geliyor bana da. Üstüne altına pek bir şey söyleyemiyorum vallahi açıkçası. HDP %12.2 yüksek verilmiş. 9 gösteriliyor. 10 gösteriliyor. Ortalamalara baktığında 10.5, 10.6, 10.7'lerde görüyoruz HDP'yi. Barajın altında yine kalmıyor. Ama böyle bir fırlama, yani %12'lere giden bir fırlama da görmedim. Onu da söyleyeyim. MHP %8.4 yüksek verilmiş. Nerede görüyoruz? 7'de falan görüyoruz. Ama bu da dediğim gibi oynak gösterilebiliyor. Çok daha düşük gösteren de var. Çok daha yüksek gösteren de var. Ortalaması 7 falan şu an. Ve ben %8 alabileceğini düşünmüyorum MHP'nin. MHP'nin çünkü şu an oy alabileceği tek bir nokta kaldı arkadaşlar. Ben AK Parti'ye oy vermeyeceğim yav deyip buradan kopmak da istemeyen, kendisini kandıran eski AK Partililer. MHP'nin şu an başka oy çekebileceği hiçbir yer yok. Hiçbir şey yok. Yani MHP Kendine yaptı. <laughs> Bundan sonra da bu şekilde devam edecek muhtemelen. İYİ Parti %13.8. Zaten evet %13'lerde 14'lerde görüyoruz genelde. 14'e yakın bir yerde yazılmış. Ama İYİ Parti seçimden sonra çok güçlenebilir. Bu seçimden sonra güçlenecek parti, güçlenebilecek diyeyim. Hani kesin değil bunlar. Güçlenebilecek partilerden bir tanesi de bence Deva Partisi. Yani şu an için çok fazla bir oyu olmasa da, önemli bir parti olmasa da oy bakımından. Seçimden sonra AK Parti'den dağılan, yani böyle bir senaryoda diyelim ki AK Parti'nin kitlesi dağıldı ki muhtemelen öyle olur. İnsanlar gücü sever çünkü. En basit şekilde böyle anlatabilirim. Ki oluşacak olayları vesaire de bilmiyoruz. Belki davalar açılacak, şunlar olacak, bunlar olacak, belgeleri incelenecek. Nereye dağılacak diye şöyle bir düşündüğümde, yani CHP'ye de diğer partilere de tabii ki dağılımlar olur ama en fazla alabilecek olanın İYİ Parti ve Deva olabileceğini düşünüyorum ben. Bakalım, göreceğiz. Gelecek Partisi %0.7. Bu da zaten %1'lerde falan görüyoruz genelde Gelecek Partisi'ni. Mesela Gelecek Partisi yapamadı. Niye yapamadı acaba? Yani AK Parti'den oy bayağı oluk oluk alabilirdi aslında. Kendini duyuramadı, tutmadı demek ki. Yani şu an baktığı zaman AK Parti kitlesinin lök diye direkt geçebileceği bir parti bence Gelecek Partisi. Çok pasif kaldı. <laughs> Sincap başaramadı. <coughs> Bir aralar Gelecek Partisi bayağı sağlam muhalefet yapıyordu. Yani ben de aşırı takip etmedim açıkçası, bilmiyorum. Bu şekilde. Diğerlerini vermemişler. Zaten %1'in altında kalıyor diğerleri. Göreceğiz. Sence kim aday olur? Arkadaşlar yani şunu tekrar bak, her defasında söylüyorum, yine söyleyeceğim. Şu an bence şu aday olur demek çok mantıklı değil. Yani sadece ardı boş bir tahmin olur. Gerçekten ardı boş bir tahmin olur. Yani o yüzden kesinlikle şu olacak ya da şu olabilir %99 falan diyemem. Göreceğiz diyorum. Ha, bazı şeylerim var mı? Düşüncelerim var mı? Var. Yani bence ya Kemal Kılıçdaroğlu olacak ya da hiç adını duymadıkları, adını şu an duymadığımız, adı gündemde olmayan birini yapacaklar. İkisinden biri olacak gibime geliyor. Ya Kemal Kılıçdaroğlu ya da şu an adı Cumhurbaşkanlığı için gündemde olmayan birisi. Ha, iyi biri olur, millet çok destekler ya da Ekmeleddin vakası yaşanır, bilemiyorum.
Mesela Ekrem İmamoğlu olabilirmiş. Olabilir. Herkes olabilir. Ben de olabilirim <laughs> arkadaşlar. Yani olabilir mi? Bana çok mantıklı gelmiyor. Herkes olabilir. Ama neden bence olmaz? Anlatayım. Bir, zaten Kemal Kılıçdaroğlu'nun Ekrem İmamoğlu ile alakalı ve yani belediye başkanları ile alakalı daha doğrusu açıklamaları sabit. Diyor ki bu adamlar belediyede işlerini yapmaya devam edecek. Ha burada şey diyenler oluyor. Benim yaşım tutmuyor, doğru dedim. İşte Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu bir taktiği, belediye başkanlarını korumaya çalışıyor. Olabilir. Ama şöyle bakalım. Hızlıca anlatacağım bunu. Daha önce uzun uzun anlattım. Yeni Cumhurbaşkanlığı sisteminde Cumhurbaşkanı temsili bir görev. Çok efektif olmayacak. Ekrem İmamoğlu'na baktığı zaman genç, Türkiye siyasetinde güçlü, parti içinde güçlü, hırslı da bir adam. O yüzden ben ileride daha iyi görevler isteyeceğini düşündüğümden Cumhurbaşkanlığı isteyeceğini düşünmüyorum. Ne boş yaptın? Abi siktir git güzel kardeşim, o zaman izleme. Neden zamanını boş bir şeyle harcıyorsun? Mübarek adam. Öyle. Hadi bakalım. Hayır, mantık yani mantıksız buluyorsan ve benim söylediğim daha mantıklı diyorsan mantıklı olduğunu düşündüğün düşünceni yaz, onu okuyayım. Diyeyim ki ben hata yapmışım, bak bu arkadaşınki daha mantıklı. Çok kibar söyledin. Özür dilerim siktir git dediğim için kalbini kırdıysam. Ama banladım. Beni izlemeni istemiyorum. Ekrem İmamoğlu bu yüzden bu genç yaşında bu kadar güçlüyken ya tamam ben 3 sene 4 sene 5 sene neyse artık görev yaparım. Bu geçiş süreci Cumhurbaşkanı olurum. Sonra da siyaseti bırakırım der mi? Bence demez. Yani neden desin? Anladın mı? Yani derse çok şaşırırım, onu da söyleyeyim. Derim ki demek ki adam devam etmek istemiyormuş ama hiç sanmıyorum böyle bir şey olacağını. İkincisi Mansur Yavaş. Mansur Yavaş yine halk tarafından çok isteniyor. Ama siyasi partiler ona okey olur mu bilmiyorum. Çünkü orada da işte şey tartışmaları çıkacak. HDP'liler Mansur Yavaş'a oy verir mi? Mansur Yavaş'ın eski görüşlerinden ötürü belli partilerin içinde sıkıntılar çıkar mı? Bu örneği hep veriyorum çünkü daha önce yaşandı bu. Kemal Kılıçdaroğlu Mansur Yavaş'a aday gösterdiğinde Ankara'da sıkıntılar çıkmıştı. Bayağı açıklamalar falan yapmışlardı. Yok mu kardeşim CHP'li biri, niye eski MHP'li geliyor cart curt diye. Böyle bir şey olur mu düşüncesi de yerleşiyor. İşte ondan sonra HDP'li mevzular, işte HDP'li seçmen oy verir mi düşünceleri var. Ama işte burada da şunu söyleyebilirim. Yok söyleyemem, mantıksız geldi. %12 oy önemli, evet. <laughs> Tamam, bir düşündüm de <laughs> geri yuttum. <clears throat> Bu böyle bir sıkıntı var. Yoksa aslında baktığın zaman Mansur Yavaş'ın şeyi gayet uygun. Yaşı bence yani bundan sonra yapacağı belki bir dönem daha belediye başkanlığı yapar aday olmasa. Yaşı uygun, devlet adamlığı uygun ve pasif diyebileceğimiz bir görevi yerine getirebilir diye düşünüyorum. Devlet adamlığını yapar diye düşünüyorum. Ama orada işte dediğim gibi altı partinin de hem kendi arasında hem Mansur Yavaş'ın adaylığı konusunda hem de Mansur Yavaş ve şimdi o süreç biraz da güvensiz bir süreç olacak ya. O konuda da anlaşmaları lazım. Bu herkes için geçerli. Hani başkanlık yetkilerini aldın. Evet şu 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 şunlar yapılacak. Yo. Çünkü imza lazım. Altılının okey dediğini yapman lazım. Çünkü o bir geçiş süreci. Falan falan falan. Şey falan diyenler de var da ben oraya öyle olacağını düşünmüyorum yani işte X seçilirse, aday olursa ve seçilirse ya sistemi değiştirmezse falan adamı paramparça ederler. <laughs> Öyle bir şey olacağını sanmıyorum ama bunu da ortaya atanlar var. Onun dışında diğer partiler, diğer partilerin liderleri yani şu an göz önünde. Meral Akşener zaten ben olmayacağım diye çok net bir şekilde söyledi. Başbakanlık istiyor. Daha aktif bir siyaset istiyor. Olmayacak. Diğer partilerin liderleri zaten olsa da o kadar oy alabileceklerini düşünmüyorum. O yüzden riske atmıyorlar. Hiç öyle bir ses de çıkmadı aralarından zaten. Kemal Kılıçdaroğlu sesi çıkıyor. İşte yaşı yine bahsettiğimiz gibi yüksek ve diğer partilerin liderlerinden yani bence direkt olarak onay alabilecek bir isim. İşte o yine o süreci, geçici süreci yönetebileceğini düşünülen bir isim. O yüzden Kemal Kılıçdaroğlu da aday olabilir. Yahut şimdi biliyorsunuz sayıyorlar işte böyle devleti yönetmeyi bilecek, işte devlet terbiyesi olacak, şöyle iyi olacak, şu olacak, bu olacak falan. Bu özelliklere uyan onların görüşüne göre şu an bizim adını anmadığımız bir aday belki de. Hepsi olabilir mi? Hepsi olabilir. Ama benim gözümde artıları eksileri olabilir olamazları bunlar. Yani belediye başkanlarının şanslarının azalmasından bir tanesi de evet Kemal Kılıçdaroğlu'nun son dönemlerde yaptığı açıklamalar. Yani net bir şekilde belediye başkanlarımız görevine devam edecek, görevine devam edecek, görevine devam edecek diye defalarca bir sürü yerde söyledi. İnsanlar da bu yüzden şu an Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olabileceğini daha güçlü bir ihtimal olarak görüyorlar. Hayırlısı arkadaşlar. Bakalım. <laughs> Hayırlısı.
Devleti bilecek ne ya? Mansur Yavaş hukukçu zaten, devleti yeterince biliyordur. Vallahi bunu bana demeyeceksin. Altı partinin liderine diyeceğim. Ve bu liderlerde şöyle de bir düşünce var anladığım kadarıyla. İşte biz Ankara'yı, İstanbul'u kazandık. Mesela bu da onlar için bir sebep. Biz Ankara'yı, İstanbul'u kazandık. Kaybetmeyelim tekrar. Yani şimdi biliyorsunuz belediye başkanlarının aday olması için istifa etmeleri lazım. Eğer istifa ederlerse belediye meclisinde seçim yapılacak. Belediye meclisinde de AK Parti şu an önde. O yüzden istifa ederlerse eğer yerine AK Partili bir belediye başkanı gelir Ankara'ya da İstanbul'a da. Ama işte bunu da gayet yani Türkiye için bir seneliğine belediyenin birini salamaz mısın? Bence salabilirsin. Neden salamayasın ki? Ama bu adamlar şey diyorlar benim anladığım kadarıyla. Hayır, bir sene bile olsa ülkenin herhangi bir kurumunu salamayız. Zarar ediyor. Şöyle oluyor, böyle oluyor. Neler olacağını bilemeyiz. Onun yerine başka bir aday çıkarırız diyorlar. Göreceğiz. Hakkımızda hayırlısı. Kısaca böyleydi. Hatta salmaları da iyi olur. Bir sene batarlarsa fena kaybederler. Ya keşke Akşener aday olsaydı. Ya valla ben böyle çok radikal adaylar hariç Cumhurbaşkanı adayının pek önemli olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Hatta değil yani çok radikal adaylar haricinde ne bileyim getirip Recep Tayyip Erdoğan'ı falan aday yapmazsam böyle. Yani yapacağı iş belli. Gelecek işte orada oturacak. Muhtemelen ittifakın işte istediği şeyleri imzalayacak. Bir düzen kurulacak. Ondan sonra sistem değiştirilecek. Sonra bambaşka bir yönetim zaten yani. Hani bizde biraz şey var. Biz o yüzden adaylar konusunda gerginiz biraz. İşte Erdoğan gibi olacak diyoruz. Erdoğan gibi olmayacak yani. Bana bir tık da Ahmet Necdet Sezer gibi olacak. <laughs> Hep o vibe'dan geliyor yani. <clears throat> Tam lafının üstüne. Ne bu bakalım. Kemal Kılıçdaroğlu, Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş görevlerine devam edecek yani. <laughs> Gördünüz mü? <laughs> İyi insan lafının üstüne gelir.